Şuara T V'de Sağlık Bilgileri.
İnsanlarda kuru öksürük görünmesi, üst solunum yolu hastalıkları başta olmak üzere birçok hastalığın belirtisi olarak bilinmektedir. Doğru bir tedavi için öksürüğe neden olan hastalığın teşhisi ve değerlendirilmesi oldukça önemlidir. Öksürük nedir? Öksürük bir hastalık olmamakla beraber, vücudun boğaz ve solunum yollarını temizlemeye çalıştığı savunma mekanizmasıdır. Öksürükler, balgamlı, balgamsız veya kronik, akut şeklinde iki çeşit olarak sınıflandırılmaktadır. Kuru öksürük, boğazda gıcıklık hissine neden olmaktadır. Genellikle üç haftadan uzun süren öksürüklere kronik öksürük denilmektedir. Akut öksürük ise faranjit, sinüzit, nezle ve benzeri sebeplerden oluşur. Kuru öksürük neden olur? Balgam görülmeyen öksürük türüne kuru öksürük denilmektedir. Kuru öksürükler birçok rahatsızlığın nedeni olarak ortaya çıkabilir. Ateş, halsizlik ve mide bulantısı ile birlikte olmadığı hallerde ciddi bir hastalık belirtisi değildir. Ancak kuru öksürük genellikle grip, geniz akıntısı, astım, faranjit, kalp yetmezliği, akciğerde sıvı toplaması nedeniyle ortaya çıkmaktadır. Kuru öksürük uzun süre devam ederse boğazda tahriş ve akciğerlerde ağrıya neden olabilir. Kuru öksürük atakları bazı insanlarda baş ağrısı, baş dönmesi ya da bayılma ile sonuçlanmaktadır. Hatta çok şiddetli öksürükler insanlarda idrar kaçırma, göğüs kafesinde ağrılı fıtık olma ihtimali de bulunmaktadır. Kuru öksürüğün yanı sıra aşağıda sıralanan belirtiler bulunuyorsa doktora görünmekte fayda vardır. Nefes darlığı, bacak şişmesi, uzun süren yüksek ateş, gece terlemesi, kanlı balgam, öksürülmediği zaman göğüs ağrısı, halsizlik, hırıltı, iştah kaybı. Öksürüğe ne iyi gelir? Öncelikle öksürüğün neden olduğu tam olarak öğrenilmelidir. Öksürükten kurtulmak için sebep olan hastalığı öğrenmek ve tedavi etmek gerekmektedir. Solunum yolu enfeksiyonları nedeniyle öksürük oluştuğu düşünülürse öksürüğe iyi gelen durumlar şöyle sıralanabilir. C vitamini alımını artırmak, düzenli ve dengeli beslenmek, banyo yapmak, spor ya da yürüyüş yapmak, uyumak, bol sıvı almak. Ayrıca öksürüğün en yaygın nedenlerinden biri de sigara kullanmaktır. Sigaradan uzak durmak hem ciddi sağlık sorunlarının önüne geçer hem de kuru öksürük semptomu görmezler. Öksürük şikayeti çekenlerin bilmesi gereken en önemli nokta doktora danışılmadan öksürük şurubu kullanmaktır.
Kuru öksürük ve balgamdan kurtaran doğal yöntem, kür tarifi. Öksürük ve balgamdan kurtulabilmek için birçok en hızlı öksürük kesici kür tarifi bulunmaktadır. Bunların arasında en sık kullanılan ve en iyi sonuçlar alınan kür tarifleri şöyle sıralanabilir. Soğanlı su yöntemi. Bir adet soğanı dörde böldükten sonra bir bardak su ilave edip kaynatmak gerekmektedir. Kür beş dakika kaynatıldıktan sonra altı kapatılacak ve biraz ılık olması için beklenecek. Yeterli ılıklığa geldiği zaman süzüp içine bir tatlı kaşığı bal koyup karıştırmak gerekir. Yaklaşık yarım saat sonra bu içecek öksürükten kurtulmayı sağlamaktadır. Ballı turp yöntemi. Bir adet turpun içerisi oyulduktan sonra dibi delinmelidir. Sonra turpu bir bardağın içerisine yerleştirerek içine bal ilave edilir. Bu şekilde turp bir gün bekletildikten sonra bardağa damlamış olan balın tüketilmesi önerilir. Sarımsak yöntemi. Bir bardak kadar kaynar suyun içine bir diş sarımsak ve iki adet tarçın ilave edilmesiyle yapılmaktadır. Bu kür beş dakika demlendikten sonra içilmelidir. Limonlu karabiber yöntemi. Bir adet çeyrek limonun üzerine biraz karabiber ve tuz serptikten sonra limonu bu şekilde tüketmek gerekmektedir. En sık kullanılan öksürük ve balgamdan kurtaran doğal kür tarifleri en geç yarım saat içerisinde etkisini göstermektedir. Bu kürler sayesinde anında kuru öksürükten kurtulmak mümkündür. Taze veya kuru ayva yaprağı. Ayva meyvesi ve yaprakları yıllardan beri öksürük tedavisinde kullanılıyor. İçerisindeki bileşenlerin boğaz yolu enfeksiyonlarında etkili ve boğazı yumuşatıcı etkisi bulunuyor. Bitkilerin çiçek ve yaprak kısımlarını demleyerek içebilirsiniz. Tedavi amacıyla içiyorsanız şeker ilave etmeyin. Kuru ayva yapraklarını on on beş dakika, taze ayva yaprakları ise üç beş dakika demleyerek gün içinde iki üç fincan kadar içebilirsiniz. Ihlamur çayı. Öksürük denilince ilk akla gelen çay ıhlamur. İçerisindeki bileşenlerden flavonoidler iltihap giderici ve ağrı kesici etki gösterirken musilajların tahrişi önlediği ve boğazı yumuşattığı yönünde birçok veri mevcut. Bu nedenle öksürüğe karşı günde iki üç bardak çay içebilirsiniz. Tedaviye yönelik kullanılan ıhlamur çayına şeker ilave etmeyin. Şeker, çaydaki etkili bileşenlerle reaksiyona girebiliyor. Bal ilavesini ise kırk derecenin altındaki sıcaklıklarda yapmak gerekiyor. Ekinazya çayı. Ekinazya bitkisinin ağırlıklı olarak soğuk algınlığı, nezle, grip gibi rahatsızlıklardan korunmada kullanımı öneriliyor. Yapılan çalışmalar ekinazyanın boğaz ve akciğerlerdeki iltihabın yol açacağı hasarı engellediğini gösteriyor. Demlenerek ve içerisine bir tatlı kaşığı bal ilavesiyle günde iki fincan kadar içebilirsiniz.
Ayva, bal ve ıhlamur. Bu karışımdan elde edilen çay, öksürüğe karşı oluşturulabilecek en muhteşem karışımlardan biri. Ayva, bal ve ıhlamurdan oluşan çay, boğazları yumuşatıyor ve iyileşme sağlıyor. Günlük iki üç fincan kadar tüketebilirsiniz. Zencefil, bal ve karanfil. Karanfilin içerisindeki uçucu bileşenler, ağız ve boğaz yolu iltihaplarında, bakteri ve virüslerin yol açtığı enfeksiyonlarda antiseptik ve ağrı hissini azaltıcı etkiye sahip. Zencefilin içerisindeki bazı bileşenlerin de iltihap giderici etkisi düşünüldüğünde bir yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı kadar toz zencefil ve bir çay kaşığı kadar karanfille karıştırılarak kür halinde içebilirsiniz. Arzu ederseniz bu karışıma limon da ekleyebilir ve günde bir iki tatlı kaşığı içebilirsiniz. Toz karabiber ve bal. Yürütülen birçok çalışmada bağışıklık sistemini güçlendirici, kanser karşıtı, yangı ve spazmları iyileştirici etkileri ortaya konulan toz karabiberin öksürüğe karşı meyvesini demleyerek gargara yapabilirsiniz. Ayrıca yine tane karabiberi ılık suda demleyip bir tatlı kaşığı bal ilavesiyle içebilirsiniz. Fakat reflü, gastrit ve ülser gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarınız varsa bu çaydan sınırlı tüketmeniz gerekiyor. Herhangi bir sağlık sorunu olmayan bireyler günde iki üç tatlı kaşığı kadar tüketebilir. Yeşil çay ve kakule. Yeşil çayın yüksek antioksidan özelliği artık herkes tarafından bilinirken, kakule ile birleşen yeşil çayın hem bağışıklık sistemi hem de boğaz yolu enfeksiyonlarında etkisi büyük. Yoğun derişimli çayı gargara olarak kullanabilirsiniz ve kakule ilaveli yeşil çayı günde iki üç fincan kadar tüketebilirsiniz. Fakat hipertansiyon veya taşikardi probleminiz varsa günde iki fincanı geçmeyin. Ayva çayı. Ayva çayının öksürükte yumuşatıcı ve yatıştırıcı etkisi bulunuyor. Bir çay kaşığı parçalanmamış ayva tohumunu bir fincan su içerisinde beş on dakika kadar demlendikten sonra içebilirsiniz. Genellikle bitki çayları hafif etkili olduğundan yemeklerden otuz dakika önce veya bir iki saat sonra mide boşken içmeniz çayın olumlu etkisini artırıyor. Zencefil, karabiber, bal, limon, tarçın. Bir yemek kaşığı bal, bir çay kaşığı toz zencefil, bir çay kaşığı toz karabiber, bir çay kaşığı toz tarçın ve yarım limonu karıştırarak gün içerisinde öğün aralarında mide boşken günde iki üç tatlı kaşığı tüketerek öksürüğün tahriş edici etkisini azaltabilirsiniz.
Meyan kökü, şahtere, zencefil. Bir tatlı kaşığı öğütülmüş meyan kökü, bir tatlı kaşığı şahtere ve bir tatlı kaşığı toz zencefili bir bardak kaynatılmış suyun içerisine ilave ederek üç beş dakika demleyin. Bu çayı gün içerisinde iki üç fincan kadar tüketebilirsiniz. Bitkisel karışım ve bitki çaylarının püf noktaları. Bitki çaylarının bir kısmı demlenerek içilebildiği gibi bir kısmı da kaynatılarak içilmeli. Bu iki yöntem birbirinden çok farklı. Bitkilerin odun, kabuk, kök gibi kısımları kaynatılarak hazırlanmalı ve ortalama süre otuz dakika olmalı. Bitkilerin yaprak, çiçek gibi kısımları ise demlenerek hazırlanmalı ve demleme süresi beş yirmi dakika civarında olmalı. Her bitkinin çayı olmuyor. Bitki bileşenlerinin sıcak suya dayanıklı olması gerekiyor. Bitki çayları tedavi amaçlı kullanılıyorsa şeker ilave edilmemelidir. Bitki çaylarının etkisini gösterebilmeleri için açken tüketmelisiniz. Yemekten otuz dakika önce veya bir iki saat sonra içmeye özen gösterin. Çay hazırlanması aşamasında taze su kullanın. Aksi takdirde suyun içerisindeki mineraller değiştiği için çayın kalitesi olumsuz etkileniyor. Uçucu bileşenlere sahip çaylar için ağzı kapaklı fincanlar kullanın. Bitki kısımları çay yapılmak üzere ufalandığında oksijen ile temasa açık hale gelip değişime uğrayabiliyor. Bu yüzden kapalı kaplarda saklayın.
Eğer bu bilgiler size yardımcı olduysa arkadaşlarınızla paylaşın ve onların da bilgilenmesine yardımcı olun. Daha fazla ve yeni videolar için abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şuara T V sağlıklı günler diler.